Evet arkadaşlar, Çankırı Ilgaz yolculuğumuz başladı. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu anda Furkancığımın yönetiminde, arka tarafta Esra, ondan sonra Nazlı Nur, bu tarafta Esma Hanım ve bu tarafta da Çağan Bey varmış.
Evet arkadaşlar, Çankırı'ya geldik.
Hepimize hayırlı yolculuklar.
Meşhur kemerli yoldan geçiyoruz. Oo, Efeler oynuyor.
Normalde buranın kavşak şu taş, bu kavşakta yok, kucaklama taşı.
Hmm.
Bunu oraya kenara almışlar. Bak heykellere bak.
Evet arkadaşlar, şu anda Milli Park girişindeyiz. Sıra olduğu için biraz daha bekleyeceğiz. Üç araba var geçecek. Ondan sonra biz geçeceğiz. Ücretleri birazdan söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Giriş ücreti. Küçük araba yetmiş beş lira giriş.
Ali ona
Evet arkadaşlar, Ilgaz Kayak Merkezi'ne geldik.
Niçin tamam? Tamam, bir daha bakacağız sonra. Önce bir bakacağız, gel bakalım sonra, gel. Öbür tarafta buranın aynısı. Gitmeye gerek yok ki.
Şahin gidelim buraya.
Bak, elimde ne var gördün mü? Tamam. Gel.
Ne oldu?
Ben, ben, ben alacağım, ben alacağım.
Kucağımıza al.
Geçelim, ben alacağım.
Anne.
Şimdi arkadaşlar yukarı çıktık.
Ben alayım kulağıma gel. Kardan adam yapacağız çak. Kızak alacağım sana, kızak alacağım kızak. Benim ağırlığımdan
Bir beş dakika. Abi.
Çankırı kaya tutucu. Bal kabağı. Ne alaka?
Nereye?
Var.
Bir kere uyardım bak yolda.
Arkadaşlar şu anda Zirve Kafe'nin önündeyiz. Burada da şu anda yedek bekletilen teleferik hattının oradayız. Şöyle zirveden böylece
Vallahi bu manzarada bir resim isterim ben ya.
karşı taraftan snowboardçılar çıkıyor. Gördüğünüz gibi karşı tesislerden çıktık geldik.
Böyle babacığım. Oraya bak.
Arkadaşlar gerçekten ormanın içerisinde çok hoş bir yer. Biraz çok yürüdüğüm için nefes nefese kaldım ama bu taraflarda yaklaşık yirmi santim kar var. İnce ince de kar atıştırıyor. Şu anda bulunduğumuz yer Ilgaz Dağı İnce İnce Kültür Parkı. Kar başladı, kar yağıyor şu anda. Havayı gördüğünüz gibi böyle kar atıştırıyor. Birazdan şimdi aşağıya doğru ineceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten müthiş bir manzara var. Bu şekilde insanlar teleferikle geliyorlar. Buradan böyle. Şimdi inecekler. Ve Esma Hanım da böylece hem oturarak karın man- manzarasını çekiyor hem de keyfini çıkartıyor. Böyle teleferiğe karşı.
Burada Esma Hanım bana gülmekle meşgul. Çünkü e, teleferiğe binerken telefonumu düşürdüm. Hala gülmeye de devam ediyor.
Telefonu düşürdüğüm için Esma Hanım hala benimle dalga geçiyordu. Onun için alt sesi kapattım buradan arkadaşlar. Çağan Bey ile Furkan'ın kızak keyfi.
Çağan, nasılsın oğlum? Nereye geldik? Burası neresi?
Ilgaz.
Niye bunu aldın? <laughs> Şu babaannem bakın. Babaannemi gelsin.
Babaanneni görüyor musun?
<laughs> Evet. Bakayım.
Ben buradayım.
Yavrum ben gene gitmiş diyor.
Gene mi gitmiş?
Evet.
Gene camideyim.
Evet.
Sıra mangal keyfi yapmaya geldi. Furkancığım mangal yakacak. Biz de bir şeyler atıştıracağız. Evet, kar yağışı başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen kalktım, koltuk doldu. Şimdi de Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne geldik. Burada gördüğünüz gibi ateş çukurunda ateş çukurunda ısıtıyoruz, ısınıyoruz.
Fadime'nin o da Cemal enişte.
Gördüğünüz gibi.
Kumsaz kumsaz eller cepte. Hava giy.
Çağan Bey her zamanki gibi sakız çiğneme peşinde.
Şahin yanaş şuraya gel. Yavaş yeğenim yavaş.
Burası Milli Park'a göre teleferik alanı biraz daha uzun, yüksek gördüğünüz gibi. Ha, yukarı tepenin üstünden bayağı mesafe var, gene gidiyor yukarı doğru. Ve buradan da binişleri var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu Yıldıztepe Kayak Merkezi'nde de söylemeyi unuttum. E, teleferik ücreti aynı Milli Park'taki gibi iki yüz lira kişi başı. Başka gezilerde buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.